Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Ice Scream oynayacağız ama horror yıldız, yani korku yıldızı gibi, yani savaş gibi işte, korku savaşı galiba çevirisi, bilmiyorum işte, öyle bir oyun oynayacağız. Bu tam akşam çıktı. Ve ben bu oyun Fortnite'a çok benziyor. Aynı Fortnite. Gördüğünüz gibi bu ne lan? Böyle silahlar var işte. Oyunu az sonra göstereceğim. Ama baya güzel bir oyundu. Ama kaçmalı böyle oyun olursa güzel. Burada Charlie var. Rebecca diye biri var. William. Dur, William kim? William var. Mike, Liz, J. Brown. Ve işte böyle karakterler var, anladınız siz. Ben pek beğenmedim çünkü kaçış oyunları daha güzeldi ve bakalım. Şimdi bir sürü şey var. Bu neden böyle ben bilmiyorum. Evet. Map de var. Şimdi şey var. Dur. Bir dakika. Evet, başlıyoruz. Elimizde beyzbol sopası var. Ama aşağıdaki şey aynı şey. Fortnite, konuşamıyorum. Burada duş kabini var. Buraya saklanabiliyoruz. İçinden bir şeyler çıkıyor. Dün gece indirdim bunu. Bulmacalı gibi. Aslında da öyle değil hiç. Abi hiçbir şey. Fortnite'ın aynısı. Tüfek verdiler. Shotgun. Oyunda zıplama tuşunu görmedim. İki mermi alacağız. Alamadık. Bir bize Charlie var orada. Lan Charlie geliyor.
Allah lan, bu kim? Jay? Bu Jay mi? Sen ne yapıyorsun? Bu kim anlamadım. Oha! Abi çok iyi bir şey çıktı. Fortnite yapmışlar ve <coughs> neden Rod yok oyunda? Oyunda Rod bir de sapan yapmışlar. Sapanı da nadir koymuşlar. Ama Fortnite'ın aynısı değil. Ama güzel bir oyun yani ben. Burada bir alan var. Bu ne? Bir bekleyeceğim. Ha? Nasıl kazandım? Sadece bir kişi öldürüp oyunu kazanabilirsiniz. Burada speedrun yaptım. Abi direkt bitti bu oyun. Bir çıkalım. Burada rahibenin fotoğrafı da var da. Rahibe ne alaka? Şimdi bir sürü göz toplayıp şey alabiliyoruz ve ben bu oyunu oynarım. Yani beğenmedim ama oynarım. Çok güzel bir açıklama koydum da. William ve Rebecca neden bu kadar benziyorlar? Oha. Abi çok güzel. Ha? Rahibe var. Şuna bak. Bu arada bu videoya 100 like gelirse Evil Nun oynayacağım. Oynayamam. Ama oynarım. Bu videoya 2 like gelsin oynarım. %100. Ve biz Mike'ı açalım be. Gördüğünüz gibi bu benim profilim. Profil. Sen oynuyor. Abi biz dondurmacı Rod olamıyoruz mu? Ben Rod olmak istiyorum belki. Abi sadece oyunda dur 6 kişi de oynuyoruz. He? Burada bir sürü map var ve sirik geldi.
Evet, Charlie neden bu kadar? Neyse. <coughs> Kirli. Evet. Başladık ve ilk andan sesim gitti. Bir tek shotgun buldum galiba. Bu silah güzel. <coughs> Yani güzel değil. Burayı hatırladınız mı? Tamam. Dur, mermim bitti bak sen. Bak shotgun var. Lan. Abi bir dur. Lan. Abi Rod nerede? Rod'un sesini duydum. Abi bak. Charlie. Terbiyesiz Charlie. Ya her zaman hep reklam çıkıyor. Hiç korktum. Biz Michael ve Mike neden bu kadar şey benziyor? Kedi. İki kişiyle oynayacağız. Çok, bu arada Rod'un sesi diyoruz ama Rod yok. Oyunda Rod var ve bir böyle geldi. Neyse, gelmesi iyi oldu çünkü oynayamamıştım. Direkt Charlie beni vurmuştu arkamdan. Evet. Elimde başka bir silahla da oynuyoruz. Her oyun oynadığımızda oyun bize ödül veriyor. Ve her yerde bu chestler var ya. Oha, yumurta bul. Arkadaş. Rod'un... Oha, Rod oluyorum.
Don't you wanna try my delicious ice cream?
Ben Rod oldum. Tatlı çocuklar. Neredesiniz? Gelin buraya. Abiniz geliyor. Düt dürüt dürüt. Düt dürüt dürüt. Eşek Mike gel buraya. Senin işini bitir. Lan. Lan canlı canlı çocuk. Ben Mike değilim arkadaşlar yani. Ya abi ya. Rod'un Chris. Abi bu arada daha demin Mike'ı bir... Sen miydin lan Liz? Lan? Mike Liz'i vurdu daha demin az önce. Buna neden şaşırdım? Çünkü ikinci oyunda Mike Liz'e çıkma teklifi ediyordu da. Neyse, GG oldu neyse. Şuna <coughs> sağlık çantası dur, almam lazım.
Abi ben Rod olmak istiyorum yine. Rod teyze, Rod teyze, Rod teyze. Rod olmak istiyorum. Sinemada böyle bir alan vardı. Hatırlıyorum. Nasıl kaybettim? Allah. Charlie kazandı ya. Şimdi reklam gelir kesin. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir Rod olduk ve iki kişi öldürürsek oha. Baya bir XP veriyormuş. Ben oyunu birazcık cık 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 beğendim. Beğendim. Yani biz bir de bunun şeyi var. Bunu seçersek rahibeye dönüşürüz, anladım. Ya o zaman videonun dur. Şöyle gelmeden. Oyunda kupa bile var yani. Brawl Stars, Fortnite karışımı, Ice Scream karışımı bir oyun olmuş. O zaman kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.